Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce Canfeza'ya hiçbir şey olmasın diyenleri rekor bir şekilde like atmaya davet ediyorum. Ve Bir Gece Masalı hakkındaki bütün videolardan, bütün paylaşımlardan haberdar olmak isteyenleri de alttan ücretsiz bir şekilde abone olmaya davet ediyorum. Lütfen sen de kanalımı keşfet, sen de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone ol diyorum. Abone olan herkese de buradan çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum ve analizimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet, on üçüncü bölümde öncelikle herkesin aklında bir soru işareti var. Acaba Canfeza karakteri diziye veda mı edecek? Canfeza karakteri sakat mı kalacak? Hafızasını mı kaybedecek? Gerçekten bütün Bir Gece Masalı izleyicilerinin merak ettiği konu budur. Tabii ki de Canfeza konusudur. Öncelikle bunlara değinmek istiyorum. Evet, maalesef Canfeza bazı şeyleri duyduğu bahanesiyle Afet Hanım'ın başta olduğu bir olay, bir konu. Gerçekten bu Afet Yılmaz'ın yaptıkları, yapacakları ne zaman son verecek bir türlü bilmiyorum arkadaşlar. Ve gerçekten Afet Yılmaz çok ama çok sıktı ve yaptıkları da gerçekten bana çok boş geliyor. Sizler de Afet Yılmaz hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilir. Yorumlarda sen de Afet Yılmaz hakkındaki düşüncelerini bize bildirebilirsin. Öncelikle arkadaşlar tabii ki de Mahir'in arabasında bir bomba olayı da var. Bu bombaya da biraz değinmek istiyorum. Ee, Mahir tabii ki de annesinin aramasına karşılık bir heyecanla, bir panikle, bir korkuyla olay yerine yani konağa doğru gelecektir. İlk hamlede anahtarı kontağa sokup çevirmeyecektir. Yani herhangi bir şekilde bombanın aktif olma veya patlama gibi bir durumu olmayacaktır. Peki Canfeza'yı korkulu bir şekilde, panik bir şekilde acaba Mahir kendi aracına bindirip hastaneye öyle mi götürecek? İkinci şoku aile bir de bomba ile maalesef patlama sonucu mu karşı karşıya çıkacak derseniz ben size şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, Mahir'in aracının patlaması gibi veya bombanın aktif olması gibi bir durum yok. Orada bildiğimiz üzere Canfeza'nın babası Kürşat Kilimci de konağa doğru geliyor ve olana bitene Kürşat Bey de şahitlik etmiş olacak. Tabii ki de orada Kürşat Bey'in ve korumalarının aracı olduğundan dolayı çok yüksek bir ihtimalle Canfeza büyük bir ihtimal dahilinde babasının aracıyla hastaneye gidecek. Peki şimdi de şunu dersiniz.
Acaba Kürşat'ın arabasına Mahir binmeyecek mi, kendi aracına mı binecek derseniz de Mahir de yüksek bir ihtimalle Kürşat Bey'in aracıyla birlikte hastaneye gidecekler. Yani burada Mahir'in aracındaki bombanın aktif olması veya patlaması gibi bir durum yok. Arkadaşlar, araca binme durumu, bir şey durumu olsa da o bomba patlamayacak. Yani herhangi bir şekilde Mahir karakterine veya ailenin diğer fertlerine bir şey olmayacak. Ki belki e, evin adamlarından veya Mahir'in veya bildiğimiz üzere Kürşat'ın adamlarından birisi, yani önemsiz oyunculardan birisi o araca binerse patlar. Yani burada oyuncularımızdan, önemli oyuncularımızdan hiç kimseye o araçtaki bombadan zarar gelmeyecektir. Bunu da buradan size bildirmek, söylemek istiyorum. Ve geldik e, Ferman'ın olayına. Ferman Sevdi ile birlikte tabii ki de e, hiç istemediği bir şekilde pavyona gidiyor. Pavyonda karısı Sevdi ile birlikte güzel bir akşam geçirirken oraya efsane olarak, efsane isot olarak tanımladığı kişi geliyor ve orada Ferman'a konuştuktan sonra Sevdi gerçekten çılgına döndü. Sonra kavgalar falan filan, e, efsanenin yardımı var. Bunu gerçekten Sevdi atlamayacaktır. Sana o kadın neden yardım etti? Sana zarar verene neden zarar verdi diye Ferman'ın başının etini yiyecektir. Bu da önemli bir konu. Ve burada Sevdi'nin şu sözüne değinmek istiyorum. Ferman, eğer dediklerin haricinde bir şey olursa o zaman benden çekeceğin var, o zaman seni uyarım sözünün altını çizmek istiyorum. Eninde sonunda bu kız boş durmayacaktır. Ailenin, Ferman'ın karşısına çıkacaktır ve ben hamileyim ve sen beni hala yanına almıyorsun deyip yüksek bir ihtimalle bu da duyulduktan sonra kıyamet kopacaktır. Ama şunun altını çizmek gerek. Ferman'ın baba olma ihtimali yüzde birler, yüzde ikilermiş. Peki efsane isot olarak tanınmadığı o kadın gerçekten Ferman'ın evladına, Ferman'ın çocuğuna mı hamile? Ben öyle olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Nedense çünkü e, Ferman da şaşırdı orada e, pavyonda onu tekrardan gördüm. Çünkü pavyon işlerini bıraktım artık, e, işim yok, gücüm yok falan filan diyordu. Ancak pavyonu tekrardan karşılaştılar, karşı karşıya geldiler. Bunun altında da bir olay çıkacaktır. E, hem Ferman'ın yuvası yıkılacaktır, babası olmadığı evlat yüzünden, hem de maalesef huzur bulamayacaktır Yılmaz ailesi içinde.
Peki geldik diğer olaylara, diğer ihtimallere. Ee, bildiğimiz gibi Savaş karakterini biz öldü olarak biliyorduk. Ancak sürpriz bir şekilde geldi. Ancak gelmesi pek de tatlı, güzel olmadı. Mahir'e zarar vererekten gelmişti. Evlendiğini duyduktan sonra Canfeza onu abi dese de hala Canfeza'ya karşı bir aşk, bir yakınlık hissettiğinden ötürü gerçekten bayağı bir yüzünü astı. Bayağı bir sıkıntıya girdi Savaş karakteri. Ben Savaş'ın bu kıskançlığından dolayı gerçekten kötü şeylere devam edeceğini ve Mahir'e zarar vermeye, Mahir'in arkasından kuyu kazmaya devam edeceğini düşünüyorum. Ama eninde sonunda Savaş karakterinde yaptıkları ortaya çıktıktan sonra o zaman Savaş'ın vay haline diyoruz. Ama Savaş da çok önemli bir karakter değil yani. Diziye veda da edebilir, etmeyebilir, sorunu yok. Ama öyle önemli bir oyuncu değil diye biliyoruz. Ee, Selim orada tabii ki de şu an kendisini yok olarak gösteriyor. Öldü olarak, durumu iyi olmayarak gösteriyor. Fakat Selim de önümüzdeki bölümde aktif olacaktır. Tekrardan Kürşatlar olsun, Raşitler olsun onun durumunu öğrenip onlarla birlikte işbirliği yapmaya devam edecektir. Ama e, şu konu var artık. Kürşat Kilimci eski Kürşat Kilimci değil arkadaşlar. Mahir olsun, Canfezai olsun saygı duyuyor. Fakat Yılmaz ailesinde çok güzel bir karakter var. Baş düşman var, baş isim var. O da gerçekten Afet Yılmaz diyebiliyoruz. Afet Yılmaz o konaktan silinip giderse gerçekten her şey on numara beş yıldız olacaktır. Ama tabii ki de bu artık ihtimal dahilinde şu anlık yok. Çünkü dizimizin biraz daha ömrü var. Her şey hızlı bir şekilde güzel olmaz. Bu da bir gerçek arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi Kürşat şu an hem Raşit'le hem Selim'le işbirliği yapmış gibi bulunsa da bu formaliteden bir işbirliği. Artık biz de net bir şekilde şunu gördük ki Kürşat Kilimci sağ olsun tekrardan iyi oldu. Ee, Boris konusuna gerçekten e, Mahir ile birlikte baya bir adım atacaklar. Baya bir yol kat edecekler. Raşit Komiser eninde sonunda o köşeye sıkışacak ve eninde sonunda kim olduğu, nasıl olaylar gerçekleştirdiği, Mahir'in babasının ölümünde kimin sorumlu olduğu da ortaya çıkacaktır. Sabırla izleyip göreceğiz diyorum ve burada videomun sonuna geldim. Özetle arkadaşlar, Canfeza diziye veda etmeyecek. Canfeza hiçbir şey olmayacak. Mahir'in aracındaki bomba önemli isimlere zarar vermeyecektir. Önemsiz isimlere zarar verecektir. Ama ben patlayacağını düşünmüyorum deyip burada videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiysen videoma destek amacıyla like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen alttan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.